Ya işin doğrusu bir farklılık yok. Yani ben e, tencere iktidar götürür tartışmalarında da şöyle söylüyordum. E, aslında pratikte yaşanan da o. Yani siz alternatif değilseniz, siz yeni bir hayal yaratamıyorsanız, çekim merkezi değilseniz tencere durduğu yerde iktidar götürmez. Yani Ayşe Hanım'ın söylediğinde şöyle önemli bir yan var. Yani mevcutu çıplak bir biçimde tartışamadığın sürece değişmiyor süreç. Şimdi Devrim Bey ve e, Oğul Bey yani değerlendirme yaptılar ki değerlendirmeye baktığında doğru gibi duruyor. Ya ama yani sistemi sorgulamadığın sürece olmaz. Ya bak bu sistem şöyle değişmiyor. Yani hiç değişen bir şey yok. Mesela tartışma noktası şu. DİSK asgari ücreti on dört bin beş yüz bandında başlattı. DİSK başlattı da mesela İYİ Parti Akşener bugün konuştu, kaçta başlattı? on yedi bin. C H P açısından farklı mı? C H P rakam telaffuz etmedi. En alt seviyeden bakıyorlar. Niye sistem böyle bir şey dayatıyor ya? Sistem sana en alttaki şeyi dayatıyor. Dayatınca sen öyle düşünmeye başlıyorsun. Buna da şükür. Bakın şükür edebiyatı, Nazif Bey, şükür edebiyatı bitmeden bu ülke değişmez. Ya şimdi perspektifi yukarıdan koyman lazım. Bunun için sistemle hesaplaşman lazım. Şimdi Almanya, mesela biz kriteri nereden alıyoruz? Hep aşağıdan alıyoruz. Türkiye açısından da ya değişmeyen bir gerçeklik var. Devrim Bey'in altını çizdiği bir şey var. Yani bu ülkedeki gayri safi milli hasılanın yüzde onu on beşi bir kesime gidiyor, diğerleri yoksul. Ve diyor ki yoksullukla yaşamaya alış kardeşim. Öyle asgari ücreti yirmi beş binlerde otuz binlerde telaffuz etme. Ya şimdi Türk İş'in kendi rakamları dört kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı kırk beş bin lira. Sene iki bin yirmi üçün Aralık ayı, iki bin yirmi birin Aralık ayında kırk beş bin lira maaş alan sayı kaçtı? Ekonomist arkadaşlarımız biliyordur ya, çok azdır. İki yıl önce, iki yıl önce kırk beş bin lira maaş almak Türkiye'de muhtemelen A B grubuna girmekti. Belki de A grubunun üst seviyeleriydi. Şimdi kırk beş bin lira bugün bu ülkede dört kişilik bir ailenin yoksulluk sınırı. Şimdi burada bakış açımızı değiştirmek zorundayız. Herkesin değiştirmesi lazım. Daha çok isteyebilme becerisi olması lazım. Şimdi can ve mal güvenliği yoksa ne olacak? Bu ülkede can ve mal güvenliği yok. Bakın son işte bu yolsuzluk operasyonlarında, dolandırıcılık operasyonlarında bir takım firmalara el koyuyorlar. Ama el koyma bu, bu ülkede geleneğe dönüştü. Neye göre el koyuyorsun? Kriter ne? Hukuk varsa el koyamazsın. Hukuki bir el koyma olur ancak. Siz hukuki bir süreci başlatırsınız, el koyarsınız. Şimdi bu nedenle bunu şundan dolayı söylüyorum. Yani e, gerçekten de e, Türkiye'nin bütünde baktığında yeni bir perspektif sunamadığın sürece kurgu şunun üzerinde yükseliyor ya, buna da şükür. Bitmiyor mesela bu buna da şükür işi bitmiyor. Yani niye? Çünkü mevcut iktidar bizi şeye alıştırıyor ya. En alt seviyede yaşamaya alıştırıyor. Ve asla sen taleplerini büyütemiyorsun. Yukarı çıkamıyorsun, çıkartamıyorsun. Şimdi Devrimci İşçi Sendikaları gibi son derece önemli bir kuruluşun giderek zayıfladığı, etkisizleştiği bir ortamda, yani kızmasınlar bana ama etkisizleştiği bir ortamda, şimdi Ayşe Hanım'ın söylediği şey, Şemsi Denizer normal klasik bir devrimci değildi. Bir devrimci sendikacı değildi. Ama Zonguldak'tan Ankara'ya yürüdüğünde başka bir şey vardı. Ha böyle bir Türkiye var mı? Böyle bir Türkiye yok. Şimdi aslında yirmi bir yıllık iktidar böyle bir Türkiye yarattı. Ve bize diyor ki aslında bununla alış. Tersini söyleyebilme becerimiz olması lazım. Kamuda Türkiye mesela bin dokuz yüz altmışlardan bu yana aslında sırasını çok değiştirmedi. Bakın bin dokuz yüz altmışlar aslında önemli. Devlet Planlama Teşkilatı'nın devrede olduğu, beş yıllık kalkınma planlarının olduğu, kooperatiflerin olduğu önemli bir şeydir ama normal sürece bakıyorsun. altmış küsür yıllık bir süreçte Türkiye ortalamalarda geziyor. Yani bugün Türkiye ekonomisi yirmi ikinci yirmi üçüncü olması bir şey değiştirmiyor. Yani on yedi ile yirmi üç arasında giden bir şey var. Niye? Çünkü sen büyük bir ülkesin ya, öyle sıradan bir ülke değilsin. Şimdi bunların, bunların bir biçimde biz bunu mesela bu düzeyde konuşamazsak olmaz. Hedefi büyütmemiz lazım ve insanlar şöyle bakmalı ya. Bugün Almanya'da Bürgergeld dedikleri temel yurttaşlık geliri var. Adam bir e, Ocak iki bin yirmi üçten itibaren bunu uygulamaya başladı. Bunun temel esprisi şurada yatıyor. Ben sadaka devleti değilim kardeşim. Ülke sadaka devleti üzerine kurgulanmış durumda. beş bin liranın emeklilere verilmesi aslında bir sadaka kurgusudur. Yani hadi eşitlik tartışması bir yana. Şimdi senin şöyle bakman lazım. Muhalefet açısından da öyle bakmak lazım. Bana göre ekonomistler de öyle bakmalı. Yani sen gelir kalemlerini ve gider kalemlerindeki önceliğini değiştirmek zorundasın. Bunlar değişmediği sürece Türkiye ekonomisinin değişebilme şansı yok. Yani stüdyodaki arkadaşlarımız da eminim birebir biliyorlar. Birçok yerde de örnek verdim. Ya iki bin yirmi iki verilerinde senin piyasa değeri en yüksek on firmanın altısı banka. Bunların da üçü kamu bankası. Şimdi böyle bir ülkenin gelir dağılımında adaleti savunabil, adaleti öne çıkarabilme şansı yok. Çünkü dünya değişti. Yani sen sonuçta bütün ithalatın ve ihracatını kıyasladığında ihracatında yüzde üç, üç buçuk gibi bir kalem yüksek teknolojiye tek. Bugün de becerebildiğin oranda turizm ekonomisi üzerinden yükseliyorsun. Şimdi burada gerçekten bir perspektifin değişmesine ihtiyaç var. Şimdi kış dönemine girdik. Hatırlayın, bundan iki yıl önce biz şunu tartışıyorduk. Bu ekranlarda da tartıştık. Enerjide yeniden kamulaştırma olabilir mi? E şimdi sen ara firmaları koyduğun andan itibaren yeni oligarklar yaratıyorsun. Enerji sektöründe ciddi oligarklar var. Kim bunlar?
Ya Türkiye'de üretime dayalı bir şey zenginleşme yok. Türkiye'de zenginleşme varsa yine klasik TÜSİAD genel çevresidir yani. Yani koçlardır, Sabancılardır, Eczacıbaşılardır. Bunları daha klasik bir yere oturtmak mümkün. Son yirmi yılda bu ülkede zenginleşenlerin tümü ya devlet eliyle ya belediyeler eliyle zenginleşmiş e, şirketlerdir, kurumlardır ve bunlar da vergi vermez. Mesela bunu konuşuyor olması lazım. Nazif Bey itiraz etti. Ya Almanya'da kardeşim herkesin bu kadar konuta ihtiyacı yok diye bir tartışma başladı. iki bin on dokuzdan bu yana. iki bin yirmi ikide Almanya Berlin'de e, konutlarla ilgili bir referandum yapıldı. Uygulamaları bulmadı. Konutların kamulaştırılması ve devlet eliyle konutların fiyatlandırılması ve kiralanması diye bir perspektif kondu. Şimdi bu ülkede konut stoğunu kim yaratıyor? Herhalde stüdyoda oturan arkadaşlar değil. Konut stoğunu yaratmak için sırtını devlete yaslaman lazım. Şirket isimleri değişebilir, bir şey fark etmez. Şirket isimleri değişiyor ama sırtını devlete yaslamadığın sürece asla konut stoğu yapamazsın.
otuz saniye reklama gideceğim. Bir toparlama rica edeyim.
Bu anlamıyla da şöyle bir şeyin olması lazım. Yani ekonomik krizin ortadan kalkabilme şansı yok. Türkiye ekonomisi iflas eder mi? Teorik olarak iflas edebilir ama pratik olarak iflas etmez. Böyle bir ekonomi iflas ettirmez uluslararası küresel sermaye. Ama burada senin yani o anlamıyla da e, can ve mal güvenliği isteyenlerin, o anlamıyla hukuka ve demokrasiye daha yakın duranların sistemi kökten sorgulaması lazım. Sorgulamadığın sürece Türkiye'nin yüzde seksen beşi yoksullukla alışma, yaşamaya e, alışmak zorundadır.
Ekonomiden